Ah, selam. Geldiğinizi görmedim. <laughs> Bugünkü videoda Londra'da öğrenci olmak, İngiltere'de yaşamak, İngiltere'de okumak konusunda birkaç tane anlatmam gereken şeyler var. Aynı zamanda spesifik olarak iki bin yirmide öğrenci vizelerinde yapılan önemli bir değişiklikten bahsetmek istiyorum sizlere. O yüzden lütfen videoyu izlemede kalın. Introdan sonra görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Vloguma tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu vlogda özellikle önümüzdeki sene İngiltere'ye, spesifik olarak Londra'ya öğrenci olarak gelmek isteyenleri ilgilendiren güzel haberler vereceğim. O yüzden lütfen videoyu izlemede kalın. Ee, onun dışında işte Londra'da yaşamdır, İngiltere'de, Birleşik Krallık'ta yaşamdır vesaire. Hani bu konulara değineceğim. Ee, genel hatlarıyla çok sorulan birkaç soruyu cevaplandırmaya çalışacağım. Ee, bana özellikle Instagram üzerinden gelen birkaç tane soru var. Bu sorulara hali hazırda YouTube'da değinen ve burada yaşayan YouTuber'lar, vlogger'lar var ve çok da gayet iyi yapıyorlar işlerini. Ee, ama ben birazcık daha iki bin yirmi güncel olarak tutmaya çalışacağım bunu. Bu videoyu çekmeden önce bir arkadaşıma, böyle hep danıştığım bir arkadaşım vardır her video konusunda. Ona özellikle hani koronavirüs güncel şeklinde bir isim koyayım mı bu videoya diye sorduğumda bana inanılmaz bir e, agresyonla dedi. Bunun sebebi de artık bence yani şu koronavirüs kelimesinden birazcık bıkmış olmamız. O yüzden bu kelimeyi kullanmayacağım ama iki bin yirmi dersem siz zaten anlarsınız. E, her şeyin başında İngiltere'ye taşınmak isteyenlerin kafasındaki en büyük sorulardan biri iklim. Buraya öğrenci olarak gelmeden önce ben de kafamda bu soruyu çok fazla büyütmüştüm. Hani çünkü Türkiye'den gelip buradaki iklimi görünce hakikaten aradaki farkı anlıyorsunuz. E, ama şöyle bir mit var arkadaşlar. Bu nedense çok yayılmış bir yanlış anlaşılma. E, sanki burada Londra'da her gün yağmur yağıyormuş gibi bir izlenim var. E, bu gerçek değil. Burada her gün yağmur yağmıyor. E, sadece çok fazla kapalı hava, çok sık kapalı havaya karşı karşıya kalıyoruz. E, örneğin biz şu an Mayıs'tayız. Mayıs'tayız. E, ve şu an hava gayet kapalı. E, ama mesela geçtiğimiz hafta yirmi beş dereceye kadar çıkan güneşli, hani resmen bir yaz havası mevcuttu. Hani o yüzden çok fazla belli olmuyor. Hani kışın genellikle çok gri bir hava var. Hatta yani Londra'nın çok tipik bir havası derim ben buna. Ne bulutlu ne açık ama gökyüzüne baktığınız zaman sadece griliği görüyorsunuz. Bu kuzey bölgelere çıktığınız zaman çok daha sıklaşıyor. Mesela benim öğrencisi olduğum Warwick Üniversitesi'nde ki, e, o yani İngiltere'nin tam ortasındadır.
ve Londra'ya göre kuzeydedir. Mesela o bölgelerde kış ayları çok daha buğulu, çok daha gri ve gerçekten gökyüzüne baktığınızda yani böyle alabildiğine pusu, puslanmış bir manzarayla karşılaşırsınız. Londra o kadar puslu değil ama tabii ki hani kapalı hava, gri hava bizim burada çok alışık olduğumuz bir konu. Yani kısacası her gün yağmur yağmıyor. Onun dışında en çok sorulan sorulardan bir diğeri de e, buradaki finansal yaşam. Yani Londra pahalı mı, kiralar pahalı mı, İşte ne kadar para kazanırsam ne kadar parayı biriktiririm, save ederim vesaire. E, maalesef bu soruların spesifik cevapları yok. Çünkü e, Londra altı bölüme ayrılmış bir şehir. E, ve bu altı bölümünde kendisine has ekonomik özellikleri var. Yani örneğin birinci bölgede yaşadığınız zaman vereceğiniz kirayla altıncı bölgede yaşayacağınız zaman vereceğiniz kira birbirinden çok farklı. E, o yüzden daha bütçe dostu bir yerde yaşamak istiyorsanız Londra'nın işte dördüncü, beşinci veya altıncı bölgesinde yaşamak e, bir fikir olabilir. Merkeze daha yakın yaşamak istiyorsanız, örneğin ofisiniz merkeze yakınsa, hani çok fazla toplu taşıma araçlarını kullanmak istemiyorsanız e, o zaman merkeze yakın bir oda tutmak, bir ev tutmak mantıklı olabilir. Buraya eğer aile olarak gelmiyorsanız, yani bir ev taşımıyorsanız, bireysel olarak geliyorsanız e, zaten herkesin genellikle yaptığı tek bir şey var. O da oda kiralamak. Yani hali hazırda bir apartman dairesinde veya bir mülkte, bir evde bir oda kiralıyorsunuz. Ve o odanın kirası aslında odanın ne tarz bir yatağa sahip olduğuna göre değişiyor. Burada double room ve single room denilen işte iki kişilik yatak ve tek kişilik yatak oda seçenekleri var. Genellikle bir yanlış algı double room'ların böyle büyük olduğu, single room'ların da küçük olduğu kanısındadır. Bu doğru değil. Mesela ben ev ararken seneler önce bir oda görmüştüm. Double room yani çift kişilik yatağı var ama odaya girdiğiniz zaman yatağa düşüyorsunuz. Yani oda o kadar küçük ki bir gömme dolap ve direkt yatak. O yüzden odaları önceden görmek çok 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 önemli. Bütçe dostu bir bölgede yaşıyorsanız single room'a vereceğiniz fiyat dört yüz elli beş yüz pound arasında değişebilir. Çok istisnai olarak üç yüz elli üç yüz seksen pound'a single room belki bulabilirsiniz. Ee, onun dışında iki kişilik yatağa sahip odalarda altı yüz elli pound ve üstü olarak e, sıralanabilir. E, bir diğer opsiyon da e, ev sahibiyle beraber yaşamak. Burada live-in landlord denilen e, ev sahibinin sahip olduğu mülkte, apartman dairesinde e, onun size verdiği bir odada yaşama şansınız var. E, Buna şans diyorum çünkü durum böyle olduğu zaman ev sahibiyle birebir iletişim halinde olduğunuz için hani belki faturalar ve kira düzleminde hani iki kişilik bir anlaşma yapabilirsiniz. Belki size daha uygun bir kiraya verebilirsiniz veya faturalar alanında hani belli anlaşmalara varabilirsiniz. Çünkü burada faturalar da ekstra. Kimi zaman bu kiranın dahilinde oluyor, kimi zaman kiranın dışında oluyor. Bunun dışında çok sıklıkla gelen bir diğer soru da hani Londra'da ne kadar para kazanırsam, hatta İngiltere'de ne kadar para kazanırsam aylık rahat ederim? Bunun da cevabı maalesef çok kolay değil. Yine dediğim gibi Londra'da, yani Londra'yı konuşuyorsak Londra'da hangi bölümde kaldığınıza göre bu sorunun cevabı çok değişir. Ama aylık geliriniz ne olursa olsun, hadi diyelim ki bin pound, ki bin pound Londra için düşük bir rakam. Yaşayacağınız bölgeyi seçerek, evinizi ve odanızı seçerek bir şekilde bütçenizi burada kendinize göre ayarlama şansınız var. Ben buna inanıyorum. Yani Londra'ya geldiğiniz zaman gerçekten bütçeniz ne olursa olsun buna göre burada para kazanmaya başladıktan sonra buranın ekonomik şartlarına ayak uydurmanız birkaç ayınızı alır. Evet ve gelelim belki de videonun en <laughs> can alıcı kısmına. Özellikle önümüzdeki akademik yılda, iki bin yirmi iki bin yirmi bir akademik yılında burada yüksek öğrenimlerine devam etmek veya başlamak isteyenleriniz için güzel bir haber var. Çünkü artık İngiltere ve Birleşik Krallık içerisinde uluslararası öğrenci kapsamına giriyorsanız, ki Türkiye bunun dahilinde, öğrenci vizenizin bitmesinden sonra size iki sene ekstra burada yaşama ve çalışma hakkı veriliyor. E, bu büyük bir haber çünkü ben öğrenciyken ve buradan mezun olduğumda iki bin on altı yılında e, bize verilen zaman dilimi sadece iki ve üç ay civarındaydı. Şimdi bunun iki sene olması çok büyük bir haber. Çünkü aynı zamanda iki sene boyunca hem çalışma hakkına sahip olacaksınız, hem iş arama şansına sahip olacaksınız, hem de eğer üniversite hayatınız dahilinde bir staja başladıysanız veya bir şirketle anlaşma yaptıysanız onlar gönül rahatlığıyla sizinle çalışmaya devam edebilecekler. Özellikle burada bir parantez açmak istiyorum. Eğer burada üniversite okursanız mutlaka son senenizde veya son aylarınızda bir staj bulun kendinize. Özellikle e, ileride uluslararası öğrencilere sponsor olan, sponsor vize imkanı sunan şirketlerde mutlaka staj bulun. Zaten iki senelik ekstra çalışma vizesine de sahip olacağınız için çalışacağınız şirkete kendinizi gösterme, kendinizi kanıtlama, e, proje bazında daha öne çıkma gibi şansınız bence olacaktır diye düşünüyorum. E, bu arada hani içinden geçtiğimiz bu süreçten dolayı kafanızda soru işaretleri varsa e, lütfen benim bundan önce çektiğim vloga da bir göz atın. E, orada Londra'da yaşayan ve eğitim danışmanı olan bir arkadaşımla yaptığım güzel bir sohbet var. O da zaten bu videolar aracılığıyla kendisine ulaşanlara yardımcı olmaktan mutluluk duyacağını söylemişti videolarda. O yüzden lütfen o vloga da bir göz atın. Aynı zamanda kafanızda İngiltere'de eğitim, kariyer veya yaşam alanında sorular varsa onları da lütfen yorumlar bölümünden bize ulaştırırsanız onları cevaplamaktan mutluluk duyarım. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.